Kanal D ekranlarında heyecanla beklenen Eşref Rüya dizisi bomba gibi geliyor. Kısa süre içerisinde izleyici karşısına çıkacak olan Eşref Rüya dizisinin oyuncu kadrosu ve diğer detayları açıklandı. İşte tüm bilgiler. Geçtiğimiz günlerde sete çıkan dizinin yapımcılığını son zamanlarda başarılı yapımlara imza atan Teams B Prodüksiyon yapıyor. Uluç Bayraktar'ın yönetmen koltuğunda oturduğu ve senaryosunu Ethem Özışık ve Lokman Maral'ın yazdığı dizi, hikayesiyle izleyicileri ekran başına kilitleyecek. Dizinin genel hikayesi şöyle: sarsıcı bir aşk ve zorlu çıkmazlar genel konusu olacak. Soluksuz izlenecek bir suç dünyasının kapısını aralamaya hazırlanan Eşref Rüya bomba gibi geliyor. Eşref Rüya dizisi oyuncu kadrosu. Eşref Rüya'nın kadrosunda Çağatay Ulusoy, Demet Özdemir, Necip Memili, Büşra Develi, Ahmet Rıfat Şungar, Tolga Tekin, Görkem Sevindik, Ceren Benderlioğlu, Ebrar Karabakan, Umut Karadağ, Kaan Turgut, Aşkın Şenol, Şener Savaş, Ahmet Yıldırım, Kerem Alp Kabul, Bartu Zeytinci, Gökçem Çoban, Volkan Uygun, Taylan Güldere, Feriha Eyüboğlu ve Macit Koper yer alıyor. Dizinin başrol oyuncusu Çağatay Ulusoy dizide gözü kara, gücü, parası ve her şeyi olan ama ismini bilmediği bir aşkın esiri Eşref'i canlandırırken, Demet Özdemir ise rüyadan sonra Eşref'in kalbini ilk defa attıran genç müzisyen Nisan rolüyle izleyiciyle buluşacak. Eşref ve Nisan'ın hikayesi izleyicilerin kalplerine dokunacak, özlenen bir aşk hikayesini ekrana getirecek. Eşref çocuk yaşta yetim kalmanın verdiği yalnızlıkla suç dünyasına itilmiş ve yıllar içinde suç dünyasında hüküm süren bir kimliğe bürünmüş. Onun için yetimler, kaybettiği ailesinin yerine koyduğu kardeşleri, ancak bu aile suç dünyasının ortasında var oluyor. Bir yanda yeraltı örgütlerinin başında olmak gibi ağır bir sorumluluk taşıyan Eşref'in diğer yanda hep istediği huzur arayışı bitmiyor. Karşısına beklenmedik bir anda çıkan Nisan ise onu tahmin edilemeyecek bir rüzgarın içine sürükleyecek. Sizce dizi başarılı olur mu? Eşref Rüya hakkında yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın.